Bugün sizlerle rastgele kişilere hediye verdim serisinin part ikisi. Bu, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğeni atın, bir de abone olun. Ee, yorumlara da yazın. O zaman başlayalım. Ayrıca hemen bilelim. Hmm. Şu kızı atacağım ben ama kaçtı. Kabul etmedi. Şu çocuğu atalım. Diyelim. Vay, tebrikler kazandın diyelim. Sana bir hediyem var diyelim. Domuz. Yaygın. Herhangi yaygın diyelim. Ne verecek acaba? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Tamam, hadi verdi. Evet, ilk hediyemizi verdik. İkinci hediyemiz şu kız olsun. Bekliyoruz. Kabul etmedi herhalde. Aa, şu ikinci kızı atalım. Bu da kabul etmedi herhalde. Yine gelen kızı atalım. Bu kızı atalım. Evet, diyelim. Vay, vay tebrikler kazandın. Sana bir hediyem var. Hmm, herhangi yaygın diyelim. Evet. İkinci hediyemiz de gitti. Son hediyemiz de göstereyim hemen. Şu tavşan. Yıldız atalım. Çok, çok teşekkürler. Evet. Sıradaki kişi bir versin. Diyelim. Vay, tebrikler kazandın diyelim. Sana bir hediyem var diyelim. Herhangi yaygın diyelim. Son Neyse, kabul edelim. Ve üçüncü hediyemiz de bitti. Bütün hediyelerimizi verdik. Başta dediğim gibi e, bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşça kalın.